Bizim eski yaşam tarzımız hepsi göçeberlik. Giderdik yaylalara, çadırlarımızı kurardık. Genelde de bizde o zamanlar tabii ki değil bizde, herkeste yani kıl çadırları vardı. Kıl çadırları kurardık. İşte her ailenin gücüne göre bazı kıl çadırları üç direkli olurdu, bazı dört, bazı beş. Büyük aileler böyle e, biraz e, güçlü aileler yedi sekiz direkli çadırlar bile vardı. Onunla, o çadırların arasına hanımların el emeğine yapılan çitler vardı yani. Biz çit derdik ona. Böyle ayırırlardı. Misafir tarafı ayrı, e, hanımların tarafı ayrı, mutfak tarafı ayrı. Böyle bir yaşamımız vardı.
İçinde salon, mutfak, ağıllar, odalar ve elbette misafir odası bulunan kıl çadırların bölümlemeleri, el emeği göz nuru kilimlerle yapılır.